Az sonra.
Hepinize merhaba arkadaşlar, Oynar Furkan kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Atlas oynayacağız arkadaşlar. Daha doğrusu oynadım da sizlere e, eleştirisini yapacağım arkadaşlar. Nerede kötülük yaptım, nerede iyilik yaptım, e, bakacağız arkadaşlar. Bugün değişiklik oldu ve ben bilgisayardan e, konuşuyorum. E, kulaklığım da biraz e, ortalama bir kulaklık olduğu için de inşallah sıkıntı çıkmıyordur. Neyse, e, biraz e, iyi oynadığımı söyleyebilirim. Başlarda biraz trollemiş, faillemiş de olabilirim. E, çok iyi oynadım biraz. Biraz iyi oynadım. Bunu kabul ediyorum. E, ama e, şöyle bir şey var. E, destek yoktu. Mesela ben ulti attığımda arkamda destekleyecek kişi yoktu. E, salak mısın, neden ulti atıyorsun dersin. E, bilmiyorum, atasım geldi bir an. Ee, hani o kadar güzel yakaladığım anlar oldu ki arkamda Mia olsa mesela daha iyi, yani maç daha önceden bitmişti zaten. Ee, neyse, burada ikinci skill'i açıyorum arkadaşlar. Sonradan ilk skill'i fulllemeye çalışıyorum. Ee, zaten biliyorsunuzdur, Atlas main'ler biliyordur. Burada ilk önce yapmam gerekeni yaptım. Ben de gittim ilk önce bir şey ettim. Böyle stun'a atayım dedim. Belki iki üç hasar vurur diye gitmiş daha minyona vuruyor bizim Mia. Çok çene yaptım biliyorum. Ama e, anlatmam gereken bazı şeyler var. Burada bazen boş yere gidip çalıyı adettendir. Tanklar çalıda bekler. E, sonra stun atan yeteneğini kullanır. Rakibi stunlar, sonra e, A D C'de kesmeye çalışır. E, klasik şey zaten budur arkadaşlar. Biliyorsunuzdur yani. Ben de adeti hiç bozmadım. Burada stun'a attım da kesebilir miydik bilmiyorum. Bizimki orman mıydı tam bilmiyorum, hatırlamıyorum. Şeyi açtığımızda görürüz zaten. Durdurur bakarız hemen. Ee, burada biraz zorladık. Ee, maalesef ki zorlama geldi içimden. Burada bunu kesebileceğimize inandım açıkçası. Ama maalesef Mia'nın canı az ve Thamuz da desteklemediği için, sonradan geldiği için pek bir şey alamadım destek olarak. Burada boş boşuna mis gibi killer duruyor. Hepsinin canları az. Canım gidip kesmek istedi. Bir yandan yeltendim, gördünüz zaten orada. Gidip ikinci yeteneği atıp sonra ilk yetenekle bir vurdum. Ee, ama hasarım yetmedi maalesef.
O komboyu bir türlü beceremiyorum. Bilmiyorum, o yani kolay bir şey de. Asla Atlas'ın iki tane kombosu var. Bir ikinci yetenek, birinci skill. Çifte hasar veriyorsunuz. Tabi bilmiyorum aynı hasarı mı veriyor normal ilk yeteneğe attığınızda, ama boş yaptım ya. Burada kill'i ben çaldım. Çaldım. Kusura bakmayın ama çaldım. Bizimki biraz salaklık etti. Ee, belki hasarım falan artar diye. Aslında yanlışlıkla çaldım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ama şimdi desem inanmazsınız. O yüzden çaldım diyeyim de tam olsun. <laughs> Neyse arkadaşlar. E, bu arada iki bir günde bir atacağım. Çünkü render alması uzun sürüyor arkadaşlar. E, haberiniz olsun. Sonra niye az atıyorsun demeyin. Burada az kalsın ölüyordum. Millim canla kaçtım burada. Burada bilmiyorum, alev atışı olsa keserlerdi kesinlikle. Bu arada bir dakika durdurup e, şeye bakacağım. Size belli etmeyeceğim. iki dakika bekleyeceksiniz, hemen geliyorum. Tamam. Evet arkadaşlar, e, devam ediyoruz. E, siz ayrı bir ekranda izleyeceksiniz. Ben burada yorumlamak için ayrı bir ekrana koydum zaten. Üstüne koyduğum için zaten biliyorsunuzdur üste koymayı. Çünkü ben e, video açtığımda nedense çok cins bir e, cins tipler geliyor arkadaşlar. E, o yüzden hani rahat rahat oynamak için öyle videoyu sessize alıp çekiyorum. O zaman e, ben kötü oynayıp takımım iyi oynuyor. Tabi o biraz şey de. Burada biraz beklettim. Fiskemi de atacaktım aslında. Fiske ne için derseniz, fiske şey için arkadaşlar. Hani havadayken e, fiskeye atarsanız kule altına falan çekerim diye. Burada bizimkileri şey ettim ama kimse gelmediği için öldüm. Burada şey takılıyordu. Neydi, neydi işte ya. Şu elim biraz ekranda puslanmıştı açıkçası. Burada habire ulti şeyi attım ben. Bu el hiç yapmazdım normalde arkadaşlar. Ee, ama nedense bu el yaptım yani. Bir değişik oldu. Ee, bilemiyorum ya. Bence güzel maçtı ama biraz Mia birazcık daha iyi oynasaydı. Yani iyi oynadı tabii ki. Ellerine sağlık ama birazcık daha iyi oynasaymış çok güzel olurmuş. Ee, bir de ben ulti attım da hep yanımda olsaydı. Yani gidiyor minyon kesiyor. Ben orada adamı almışım. İki kişiyi toplamışım. Bak şimdi görüyorsunuz. Hop.
Burada boşa ulti değil, güzel ultiydi ama öldüm. Maalesef destekleyen yok mu? Aslında Mia arkadan vuruyor da hasarı da tamamlanmadığı için ee, tabii ki de bir şey yapamadık. Yapamadık daha doğrusu. Neyse, ee, şöyle bir şey var ki birisi gelmiş olabilir bizim eve. Neyse, burada üst kuleyi yarmışlar zaten, görüyorsunuz. Ee, habire ulti şey atıyorum bana kızmasınlar diye. Tank oynarken ultinizin ne zaman geleceğini atın arkadaşlar. Takım arkadaşlarınızın haberi olsun. Normalde de atın da ben normalde pek takmıyorum. Mesela Mi oynarken falan ultimin olduğunu ne yapacaksın yani? Bilmiyorum. Burada bizimki sinir etmeye mi çalıştı anlamadım. Gram nasıl ne için yaptığını anlamadım. Zevki olabilir. Burada gittim. Fiskemi bekliyorum burada. Fiske ikinci yetenek yapıp e, ultimi açıp atacaktım Mia'nın önüne. Öyle bir düşüncem vardı ama gerçekte olan çalıda beklemek. E, adettendir dedik zaten. Gördüğünüz gibi elle bir hani çalıya gibi adamlar burada gene görüyorsunuz bir fail. E, sonradan girse almıyor galiba. E, ultiyi attığı anda çemberin içinde biri olması lazım. Öyle bir şey vardı galiba. Atlas'ın ultisi çok uzun bir sürede geliyor. otuz dak otuz saniye ne? Bayağı şey yani. Tabi bir alfa kadar değil ultisi. Onu söyleyeyim. Ee, burada bence güzel yaptım. Ee, ama nedense bilmiyorum ama Karina'nın hiç aşağı gelesi yok. Yabancıydı galiba. O yüzden bir şeyler yazmadım. Yani beni orada olduğunu bildiği için gene de girdim, bilmiyorum. dört saniye bekledim. Bekledim, bekledim. Birazdan göreceksiniz. Şimdi göreceksiniz. Bak çok güzel ulti değil mi? Bak ikinci yeteneğini atsa alır arkadaşlar bu arada. Haberiniz olsun. İkinci yeteneğini atıp stun atsa alırdık arkadaşlar orayı. Gene de aldı da yani beni öldürmeseydi iyiymiş. Neyse arkadaşlar, burada karşı Atlas neden öyle bir şey yaptı hiç anlamadım. Burada ben görünmezlik aldım ama siz şey alın. Burada ben orijinal sete göre gittim ama gitmeseymişim yani hiç pişman olmadım. Hızlandırma şeyi var ya arkadaşlar, şu bunun kırmızısı işte, anlıyorsunuz, orada destek bölümünde var, birazdan göreceksiniz.
Bir dakika dursun, göstereceğim size. Ee, tabii ekranı açarsam göstereceğim. Ee, kaydettiğim yerde. İnşallah eve kimse gelmez, kaydı bozmak zorunda kalmam. Neyse. E, burada oraya gidip çok güzel ulti atasım geldi içimden. Attım da bence çok güzel de ulti attım. Ee, sonra baktım fiskemin olmadığını gördüm. Burada Eudora'nın hasarını biliyorsunuz arkadaşlar. Kasıldığında tek bile atabiliyor yani bir tanka. Yani Eudora arkadaşlar bu arada şöyle bir şey yapacağım, challenge gibi bir şey arkadaşlar. Sizlerden de destek almak istiyorum. Ee, şöyle bizimki tanka ulti atıyor, görüyorsunuz ne kadar akıllı bir Karina oyuncusu. Neyse arkadaşlar. Ee, şöyle bir şey yapacağım. Bir karakterle sadece tek yeteneğiyle oynayacağım arkadaşlar. Bunu da bana Furkan'ın challenge olarak etiketleyebilirsiniz yorumlarda. Ee, dediğiniz karakterin dediğiniz yeteneğiyle sadece o yeteneğiyle oynayacağım arkadaşlar. Ee, ve öyle olacak arkadaşlar. Söyleyeyim. Haberiniz olsun. Öyle bir şey yapmayı düşünüyorum. İlk olarak da e, benim aklıma gelen Mia ve sadece ultisi arkadaşlar. Sadece Mia ile ulti atacağız. Zaten Mia düz vuruş yapabilen bir kahraman. Yetenek açmasan olur. Ha bir ikinci yetenek stun'a olmaz. Onu da uyarırım. Arkadaşlara yazarım chatten. Ee, bilmiyorum böyle bir şey var mı? Varsa da bilmiyorum arkadaşlar. Bu benim aklıma gelen bir şey. Burada Mia bayağı hasar verdi. Ben bir şey yapmasam da alırmış mı bilmiyorum ama hasarını falan emdim biraz. Eudora hani ikinci hasarı var ya ultisinin arkadaşlar. Ee, onu da yediğim için fazla hasar yememiş oldu. Ee, bilmiyorum yanlış mı biliyorum. Tamamını yese ölür müydü? Burada ultimi atacaktım da Mia falan yoktu ama neden ulti attım ben de bilmiyorum. Burada bizim manyak e, Layla ulti attı ama öldüremiyor. A D C olduğunu sanki karşısında A D C var manyak herifin. Ee, bilmiyorum. <laughs> Çok garip oluyor ben her böyle yaptığımda. Atlas kim? Ya Atlas kesiyor zaten, göreceksiniz birazdan. Manyak herif de Beyze kadar kovalattırdı. Oğlum manyak mısın? Kaçamazsın işte. Ya, her türlü ben önünü keserim. Onu yapacak akıllı yok bizim takımda. Tabii bir tek ben varım. Kendimi övmesem olmaz.
Yani burada ultim hazır dedim. Bak burada var ya, of, göreceksiniz. Çok çok güzel bir şey de olmadı ha. İki kişiye çektim alt üstü. Bak görüyor musunuz? Bak görüyor musunuz? Önlerine nasıl atıyorum ama. Yem. Bak. Ben hazırlıyorum orayı. Nasıl da alıyorlar. Ha, bu arada arkadaşlar e, hala abone olmadıysanız bir abonenizi alırım. E, o kadar video çekiyoruz. Bir abone olursan çok sevinirim. E, neyse arkadaşlar. Ama bir like atmıyorsunuz. Like sayıları çok az. Şöyle kusura bakmayın, ben bir şey e, sesim gitti. He, evet arkadaşlar sesim gitti, yanlışlıkla sesi kapattım da. Heh, tamam. Ben düzelttim. He, tamamdır arkadaşlar. Ee, az önce dediklerimin sesi biraz sesim gitmiş olabilir. Ee, orada bir kesinti olmuş olabilir. Kusura bakmayın, kesinlikle bilerek olmadı. Neyse, çok resmi konuşmanın ardından e, gene Atlas kombolarıyla karşınıza bırakıyorum sizi. Zaten Lord almışız. Kimse de tutamaz artık bundan sonra. Onları alsaydım çok güzel olmaz mıydı ya? Bence çok güzel olurdu. İkisini de ben aldım ha. Fazla kill alamadım da burada bence hani Atlas'a falan zaman çıkın arkadaşlar. iki saat ulti bekliyorsunuz. Ömür ya yani. Hani bir fight var hani orada. Burada ben neden girdim ben de bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, ee, bilmiyorum ama çok fazla fight döndü. Keşke daha önce sen, önceden çıksaymışım dedim. Ee, ama oyunun sonlarına doğru çıktım. Manyak Layla'lar neden bilmiyorum ama habire boş ulti atıyorlar. Ee, bir de kanser e, bir şey var. Be, hmm, söyleyemedim. Kanser bir e, kitle var arkadaşlar. O onlar manyak zaten. Bak nasıl topluyorum, gördünüz mü? Nasıl da ama. Bence güzeldi. Buna bir like atılır ama. Neyse arkadaşlar. Böyle. İşte böyle yani. Söyleyecek pek bir şeyim yok. Burada geri çekil atmamıza rağmen neden gitmedi anlamadım. Ee, ama hala yani geri çekil atıyor. O simgeleri boşuna koyuyorlar bence. Ee, kimse kimseyi takmıyor. Ee, bence adil bir eşleşme sisteminin gelmesini düşünüyorum. Gel geleceğini düşünüyorum. Büyük güncellemeyle gelir bence. Burada bizim Mia artık kıvama gelmiş. Oyun sonunda artık bir zahmet hasarını vursun yani, değil mi Mia?
Mia oğlum, Mia oyun sonu kahramanı gibi bir şey. Orta oyunda da güçlü de fazla değil. Burada biraz kanser ettim de. Bizim Mia falan gelseydi kesin keserdik. Burada benim e, trolü kesinlikle görmüyorsunuz. Tamam mı? Kesinlikle görmediniz. Çünkü kör oldunuz. Aynen. Ben de kör oldum çünkü. <laughs> O duvardan nasıl geçtim? Duvarı deldim resmen ya. Nasıl çaldım ama. Çalmayı o kadar iyi biliyorum ki. Of of of. Bir de sizin bir like'ınızı çalsam çok güzel olur bence. O like hak ettim bence. Bir like atsanız çok güzel olur. Bu da çok saçma bir şey. Başı gizleniyor. Gıcık gizlenmiyor. Çok saçma bir şey. Önceden atmanız gerekiyor ama skill attığınız için galiba açılıyor muydu? Bilmiyorum. Yanlış da biliyor olabilirim. Bana yorumlarda belirtebilirsiniz. Neyse arkadaşlar. Bu maçta böyleydi arkadaşlar. Ee, kayıt ediyor mu diye şey etti. Böyle güzel maçı kaydetmesem olmazdı. Bir arada Badank maçını böyle olmuştu. Ben tuşa basmıştım ki algılamamış. Algılamamış. Algılamadığı için de kaydetmemiş. Ben kaydediyor sanıyorum. Manyak gibi oynuyorum. Oyuna fokusum. Neyse sonradan e, maç izleme yeri var arkadaşlar. Oradan izledik. Evet arkadaşlar, e, söyleyeceğim fazla bir şey yok. E, bugünlük benden bu kadar. Oynar Furkan kanalında bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Çok konuştum. Görüşürüz. Bay bay.